Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size kızımla açılış <laughs> yapmak istedim. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Anneciğim şöyle çekil. Bugünkü burçlar açılımına devam ediyorum arkadaşlar. Tılsım elementi olan arkadaşlarım, yani boğa, başak, oğlak olan arkadaşlarım için yapacağım açılımımı. Ama lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Alma verme dengemizi tamamlayalım ve dediğim gibi arkadaşlar Star Tarot Instagram adresinden de bana ulaşabilirsiniz. O şekilde iletişime geçip danışmanlık alabilirsiniz. Özel bakım yaptırıyorum. Şöyle evet. Özellikle abone olan arkadaşlarım için, beğeni yapan arkadaşlarım için, abone olacak arkadaşlarıma baz alarak bu hafta tılsım elementini, yani boğa, başak, oğlak burcunu neler bekliyor? Bir boğa olarak kendimi de dahil ediyorum bu açılıma. Bakalım bizleri neler bekliyor? Bu arada söylemeden edemeyeceğim. İlginiz beni çok mutlu ediyor. Çok teşekkür ederim. Umarım uyumlanabiliyorsunuzdur. Sizlere de güzel şeyler aşılayabiliyorumdur. Yani inşallah şöyle mutlu da oluyorum yani sizlerden güzel yorumlar alınca. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarım olacak arkadaşlarıma. Evet şöyle. Onu da en son melek mesajım vardı arkadaşlar. Onu da şuradan çekeyim. Bakalım bizler için nasıl bir mesajı var bu hafta. Melek mesajlarımın, yani Boğa, Başak, Oğlak Burcu için hemen endişe, arzu, evet. Ha evet. Saf sevgide olacağımız bir hafta görünüyor. Şöyle diğerlerini açalım. Şöyle arkadaşlar bir destemi açmayı unutmuşum. Hemen şimdi onu da açıyorum. Şöyle hemen Lenormand destemden de <clears throat> bu hafta neler bekliyor diye şöyle hemen üstüne.
Kabullenme, aile güvenilir rehber. Güzel. Şimdi arkadaşlar bu hafta Boğa, Başak, Oğlak arkadaşlarım için yaptığım açılımında endişe ettiğimiz ne varsa onunla ilgili bir şifalanma yaşıyoruz. Aydınlanma yaşıyoruz, daha pozitif olacağız, neyin ne olduğunu görüyoruz. Yani şu şekilde baz alın, yaşadığınız bir kötü olayın aynı tekrardan başınıza geleceğini düşünebilirsiniz. Maddi manevi her şekilde değerlendirin. Gayet böyle saf, temiz, iyi niyetli olacağınız bir hafta. Özellikle sizi düşünen biri var arkadaşlar. Bakın şöyle düşünen adam verdi. Sizi düşünen, size teklife gelmek isteyen biri var. Özellikle bu insan sizin arzu ettiğiniz, ya bir arada olmak istediğiniz, ilişkiniz olmak istediği yani bir insan. Ama şu şekilde de düşünün. İlişkisi olup da evlenmek istediğiniz bir insan varsa eğer teklifte alabilirsiniz. Çok dikkat edin arkadaşlar. Veya böyle de bir durum yoksa istediğiniz bir durum elde edip dörtlü bir zamanda mutlu olacaksınız Allah'ın izniyle. Sizi takip eden, kıskanan biri var. Ama böyle karda yürür, izini belli etmez. Öyle söyleyeyim. Bu hafta karar aşamasında olduğunuz bir hafta. Karar vereceksiniz arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. Ruh eşinizle tanışma şansınız çok yüksek. Çünkü daha böyle ufkunuzun, idrakınızın açıldığı bir haftaya benziyor bu hafta. Gizli lütuflar kartım geldi. Özellikle bir net bir şekilde teklif alabilirsiniz. Lütfen çok dikkat edin. Her an her şey olabilir. İlişki başlangıcı başlayabilir. İlişkisi olmayan arkadaşlarım da bakın aklınızdaki kişiyle de Allah'ın izniyle güzel bir ilişkiniz başlangıcı olabilir. Lütfen çok dikkat edin. Hatta böyle güzel şeyler çıkınca lütfen bana yazın. Ben de çok mutlu olurum çünkü. Şans sizden yana bu hafta. Meditasyon yapabilirsiniz, namaz kılabilirsiniz, çok dua edebilirsiniz, tövbe çekebilirsiniz. Bu hafta böyle haftanın ortasında diyeyim hatta gergin olabilirsiniz, sinirli olabilirsiniz, melankolik bir halde olabilirsiniz, depresif takılabilirsiniz. Çünkü biraz böyle dedikodular duyabilirsiniz, ortalığı karıştıran birilerinin olduğu gündemde lütfen çok baz almayın. Aksine pozitif düşünün ki iyi şeyler olsun. Özellikle arkadaşlarım burada kendinizce yeni kararlar alma isteğiniz olabilir. Onu söyleyeyim. Sizinle ilgili veya sizin ikilemde kaldığınız bir konuyla ilgili bir iletişime geçilebilir veya iletişimde olabilirsiniz. Ama böyle anlık kararlarınız değişiyor arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Belki de işte dediğim gibi bakın burada karar kartım geldi. Çünkü bu hafta ikilemde kaldığınız, kararlarınızın değiştiği, aman ne yapacağım dediğiniz konularda belki gerginlik yapan size konularda karar alacağınız bir hafta görünüyor. Bence çok güzel geldi aslında burası. <clears throat> Özellikle beni izleyen, abone olan bayan arkadaşlarım için söylüyorum. Haftanın sonlarına doğru biraz böyle gergin, duygusal anlamda mutsuz hissedebilirsiniz kendinizi. Ama bir şifalanma yaşayacaksınız arkadaşlar. Yani hep böyle gitmeyecek. Bir şifalanma durumunuz olacak, merak etmeyin. Kendinizi saf sevgide hissedebilirsiniz. Özellikle eğitim anlamında, iş anlamında güzel yerlere geleceğiniz veya teklifler alabileceğiniz bir durum görünüyor. Veya aklınızdaki kişinin sizi düşündüğüyle ilgili, sizi konuştuğuyla ilgili haberler alabilirsiniz. Çünkü sizden vazgeçmeyen biri var. Aklı sizde kalan, vazgeçmeyen biri var. Neyin ne olduğunu gören biri de var. Aslında siz bu insanı az çok tahmin ediyorsunuz ama belki de sizi ikilemde bırakan durum bu olabilir. Ama dediğim gibi net kararlar alacaksınız arkadaşlar. Ama kartlarım der ki geçmişi bırak, artık önüne bak. O yüzden geçmişinizde ilişkiniz gündeme gelecekse bence iki kere düşünün derim. Çünkü sizi düşünen de biri var. Bu arada 22 ve 44 kartlarım geldi arkadaşlar. Ruh eşi bağlantınız var. Lütfen çok dikkat edin. Ayın 18'ine, 4'üne, 3'üne çok dikkat edin arkadaşlar. 28'ine, 22'sine güzel şeyler olacak inşallah ve 7'sine. Lütfen çok dikkat edin. Ve hemen şöyle bakın. Karar verme ve kabullenme, görüyor musunuz? Hepsi birbirine ne kadar denk geliyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi birçok arkadaşım, ilişkisi olmayan arkadaşlarım aklında biri varsa, özellikle Boğa, Başak, Oğlak Burcu için söylüyorum. Aklındaki kişiden teklif gelecek. İlişkisi olan arkadaşlarım varsa evlilik teklifi alabilir. Çünkü burada artık evren de sizi destekliyor. Kabullenme sürecine geçiyorsunuz arkadaşlar. Yani geçmişi bırakıp önünüze bakıyorsunuz. Çünkü diyor ki melekler, ben sizinle beraberim, bana güvenin. Yani her şeyi ona bırakın, Yaradan'a bırakın. İnşallah güzellikler olacak. Çünkü bu arkadaşlarım için arkadaşlar, yani genel anlamda açılım, bir aile kuracağınız, güzel ilişkiniz olacağını zaten mesajını verdi. Ama işte şunu düşünmeyin, işte bunlar böyle çıktı, bu hafta böyle olacak. Öyle düşünmeyin. Dediğim gibi tarot en fazla 6 ay veriyor arkadaşlar. O yüzden bu şekilde baz alarak bir de verdiğim tarihlere dikkat edin. Tabii ki bilici Rabbim. Ama dediğim gibi tarotun yanılma olasılığı %20 ve 25'tir. Yani geçmişi ve şimdiyi çok net verir arkadaşlar. Böyle Boğa burcu arkadaşlarım, Başak ve Oğlak arkadaşlarım için böyle çok güzel bir açılım geldi. Umarım her şey istediğiniz gibi gönlünüzce olur ve umarım ummadığınız mutluluklarla karşılaşırsınız maddi manevi. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beni desteklemeyi, beğeni yapmayı unutmayın. Çünkü abonelikleriniz benim için çok çok önemli.
Sizler abone oldukça, aboneliklerim yükseldikçe ben daha çok böyle video çekmeye ihtiyacı duyuyorum, isteği duyuyorum daha doğrusu. Lütfen sormak istediğiniz soruları da yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Eğer bu dediklerimizden çıkanlar olursa ya evet abla çıktı diye haber verirseniz çok çok mutlu olurum. Mutluluğunuza eşlik ederim çünkü. Lütfen arkadaşlar yine diyorum kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Star Tarot Instagram adresinden de birebir kişisel danışmanlık alabilirsiniz. Özel bakım yapabiliyorum arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.